Gece Yarısı Macerası, Korkularla Yüzleşen Çocuk. Bir zamanlar Mert adında küçük bir çocuk varmış. Mert, karanlıktan ve rüyalarına giren korkutucu yaratıklardan çok korkarmış. Özellikle gece olduğunda, gözleri kapanır kapanmaz bu yaratıklar Mert'in rüyalarına gelir. Onu korkuturmuş. Her ne kadar ailesi ona bu yaratıkların gerçek olmadığını söylese de, Mert içten içe onların bir gün gerçekten karşısına çıkacağından korkarmış. Bir gece Mert yine yatmış. Battaniyesine sıkı sıkıya sarılarak uykuya dalmış. Ama bu sefer rüyasında çok farklı bir şey olmuş. Mert, kendini karanlık ve ürkütücü bir ormanda bulmuş. Her tarafı sis kaplamış, ağaçlar devasa gölgeler gibi duruyormuş. O an, Mert'in önünde devasa bir yaratık belirmiş. Yaratığın gözleri parlıyormuş ve her nefes alışında ormanın derinliklerinden uğultulu bir ses duyuluyormuş. Mert, korkudan titremeye başlamış, kalbi hızla atıyormuş. Kaçmak istemiş ama bacakları sanki yere yapışmış gibi hareket edemiyormuş. Mert, bu korkunç yaratıkla yüzleşmek zorunda kalmış. Yaratık yavaşça ona doğru yaklaşmış, her adımında yer sallanıyormuş. Mert, gözlerini kapatıp bu kabusun bitmesini beklemiş. Fakat birden yaratığın sesi duyulmuş. "Neden korkuyorsun, küçük çocuk?" Mert, şaşkınlıkla gözlerini açmış ve yaratığa bakmış. Yaratığın gözlerinde bir hüzün varmış, sanki o da korkuyormuş. Mert, cesaretini toplayarak yaratığa yaklaşmış. "Senin de mi korkuların var?" diye sormuş. Yaratık başını yavaşça sallamış. "Ben, senin korkularını yansıtan bir gölgeyim. Senin korkuların benim gücümü. Ama korkularını yenersen ben de değişirim," demiş yaratık. Bu sözler Mert'e cesaret vermiş. Yaratığa dokunmuş ve birdenbire yaratık küçülmeye, şekil değiştirmeye başlamış. Yaratık artık korkutucu değilmiş. Aksine dost canlısı bir yaratığa dönüşmüş. Mert, yaratığın aslında sadece kendi korkularının bir yansıması olduğunu anlamış. Mert, yaratıkla birlikte ormanda yürümüş ve korkularının aslında o kadar da korkutucu olmadığını fark etmiş. Uyandığında artık daha cesur bir çocukmuş. Karanlıktan korkmaz olmuş. Rüyalarındaki yaratıklar artık onu korkutmazmış. Mert, korkularının üstesinden gelmeyi başarmış ve artık her gece huzurla uyurmuş. Mert'in hikayesi burada biterken bizler diğer hikayelerimizde buluşmak üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.